Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu derste topoloji örme işlemleri nedir? Biraz ondan bahsedeceğim temel seviyede. Genel bilgi mahiyetinde olacak. Öncelikle topoloji birçok alanda kullanılan bir terim. Bizim alanımızda kullanıldığı noktaya değinecek olursak, yüksek poligonda oluşturulmuş bir modelin düşük poligon versiyonunu çıkartırken form yapısına göre yeniden poligonunu oluşturma işlemine topoloji örme işlemi diyoruz. İkiye bölünüyor bizim alanda. Organik yüzey ve katı yüzey olmak üzere. Bizim bu videonun konusu organik yüzey model. Katı yüzeyle alakalı buraya birkaç tane örnek koydum, fikir versin size diye. Ama dediğim gibi önceliğimiz organik yapılar. Böyle baktığımızda farklı farklı poligon sayılarında topolojik yapısı oluşturulmuş görseller görüyorsunuz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Yani neden bu kadar önemli bir konu? Biraz ona değinelim. Böyle örneklendirerek anlatacak olursak, bir önceki derste yaptığımız bu yüksek poligonlu modelin bu poligon sayısını aşağı indirerek, bu şekilde düşük seviyeye çekerek üzerindeki detayları aktarabilmemiz için bizim bake işlemi yapmamız gerekiyor. Bu bake işlemi için de bize bir UV haritası lazım. UV haritalarında yüksek poligonlu yapıları açmak oldukça meşakkatli ve zor bir iş. Mesela Blender'da yani yüksek poligonlu modellerin UV'sini açmak neredeyse imkansız diyebiliriz. Belki ekstra araçlar vesaire falan vardır, bilmiyorum ama bir de çok gereksiz bir mevzu zaten bu. Şöyle wireframe'leri kapatacak olursak, şuradaki detayın buradaki detaya aktarılmasını sağlayan şey yaptığımız bake işlemi. Neden böyle bir şey yapıyoruz peki? Tabii ki bunu hareketlendirebilmek için, oyun motorlarına aktarabilmek için ya da sinema alanında, işte sinema herhangi bir animasyon sahnesinde kullanabilmek için, animasyon yapılabilmesi için yüksek poligonlu bir modelin aşağıya doğru düşürülüyor olması lazım. Birinci neden bu. İkinci neden de özellikle organik yapılarda yüzün animasyonları için, yüzün deformasyonları için diyelim daha doğrusu, poligon yapısının, topolojik yapısının kas formlarına göre oluyor olması gerekiyor. Yani siz buradaki ağız kısmını aşağıya doğru açmak istiyorsanız bu yapının yuvarlak olması bu işlemi bayağı bir kolaylaştırıyor. Aynı şekilde göz kapakları için de bu geçerli. Aynı şekilde burada ekstra bir mimik oluşturmak için şuradan kemikle bunu yukarıya doğru çekebilmek adına veya buradaki kısımları böyle içe doğru çekebilmek adına formlar oluşturmak istiyorsanız kas yapılarını, yüzün kas yapılarını örnek alarak topoloji oluşturuyor olmanız gerekiyor. Bununla beraber şöyle basit bir parmak modelinde eklemlerden bunun bükülecek olmasından dolayı buradaki kısımların büküldüğünde bu şekilde konumlanması için, yani form alabilmesi için, buranın esneyip buranın büzüşüyor olması için bu şekilde burada böyle bir poligon yapısı, topolojik yapı kullandım. Buraya 3 tane Edge, Buraya da bir tane edge ekleyerek hem poligon sayısında azaltma işlemi yapmış olduk, hem de deforme etme işleminde buradaki kemikle buradaki kemik ortadaki edge'i kontrol edeceği için ben mesela bunu boyarken burada bir tane yapı oluyor olması, bir tane vertex oluyor olması boyama işlemlerimi baya baya kolaylaştırıyor. Zaten bu parmağı böyle büktüğümüz zaman bakın burası ne olmuyor? Gözükmüyor. Bununla beraber şurada da aynı konu var. Yani eklem yapılarına göre parmakların rigleme işlemi yapılırken bize oldukça kolaylıklar sağlıyor. İşte bu noktada sizin yapacağınız modelin topolojik yapısı ne kadar düzgün olursa bu sizin model konusuna olan hakimiyetinizi de belirlemiş oluyor. Bu yüzden sizin topoloji işlemlerini araştırıyor, üzerinde çalışıyor olmanız gerekiyor. Topoloji örerken dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Şuradaki görselden bakacak olursak iki face'ten bir face'e düşmek veya bir face'ten iki face'e çıkmak ya da en üst noktada 6 face'ten 4 face'e düşmek gibi poligon oluşturmada bir takım yöntemler var. Bunları zamanla öğreniyorsunuz. Yani deneyerek öğreniyorsunuz. Böyle baktığımızda buradaki örneği şurada örneklendirecek olursak şuradan aşağıya doğru inen veya buradan yukarıya doğru çıkan yapı 2 poligondayken şurada 4 poligona çıkmış durumda. Bunu da sağlayan şey şuradaki dönüş noktası. Buradaki poligon vertex, daha doğrusu bu sayıyı 2'den 4'e çıkartıyor. Bu aynı zamanda şunu da ifade ediyor. Siz poligonun gidiş yönünü bu şekilde çevirmek istediğinizde, farklı yönlere çevirmek istediğinizde bazı noktalarda vertexleri kullanarak farklı dönüşümler elde edebiliyorsunuz. Normalde bir vertex'in etrafında 4 tane face bağlı iken buradaki vertex'in etrafında 5 tane face bağlı. Buradaki 5. face bize bu yönün dönmesini sağlıyor. Aynı burada olduğu gibi normalde yukarıya giden yapı burada bu şekilde ikiye de bölünerek bir dönüş noktası oluşturuyor. Bunun daha bariz örneğini şurada görebilirsiniz. Yukarıdan gelen 1, 2, 3, 4, 5, 6 edge aşağıya doğru inerken azalıyor. Yani buradaki sık yapı burada daha seyrek bir yapıya dönüşüyor. Bu bizim poligonu döndürme veya azaltma işlemleri sayesinde oluşmuş bir şey. Buradan bakacak olursanız buradaki poligon geliyor. Buradan dönerek tekrardan yukarıya bağlanıyor. Yani bu bizim aşağıya doğru gitmesini engelliyor. Burada bir yığılma olmasının da önüne geçmiş oluyor. Buradan da bakacak olursak burada bir dönme işlemi var. Şurada bir dönme işlemi var. Aynı şekilde burada bir dönme işlemi var.
Bizim poligonumuz buradan düz tek hat gelirken buradan bu tarafa doğru, buradan da bu tarafa doğru aşağı doğru ikiye bölünüyor. Hatta şuradan üçe bölünmüş buradaki kısımda. Bu tarz detaylar sizin poligona ne kadar hakim olduğunuzu, topolojiye ne kadar hakim olduğunuzu gösterir. Aynı şekilde şurada bir tane daha yüz yapımız var. Bu da aslında bununla aynı yapıya sahip. Sadece poligonlar daha az. Burada kullanılan işte edge sayısı fazlayken burada kullanılan edge sayısı az. Ama eğer dikkat ederseniz bir adet aşağıda, bir adet karşısında karşılıklı poligonları var. Bu da bunun karşısında olan bir şey. Şunun karşısında aynı zamanda şu şekilde karşılıklı yapılarda yönler oluşturuyor. Şuradaki mavi çizgi bizim buradaki kırmızıyla boyanmış, turuncuyla boyanmış alanı ifade ediyor. Yani biz animasyon sahnesi için bir model yapacaksak şu seviyede bir poligon yoğunluğunu kullanabiliriz. Oyun sahnesi için, özellikle de mobil sahnelerde, mobil platformlarda çalışacak bir model yapacaksak bu seviyede bir poligon sayısı kullanılabilir. Burada önemli olan dediğim gibi poligonun, daha doğrusu formun üzerinden topolojisini çıkartabiliyor olmanız gerekiyor. Bir diğer videoda uygulamalı bir anlatımla bu konuyu pekiştirirsiniz diye düşünüyorum. Bu video içeriği olarak bu topolojinin neden örüldüğünü anlamış olmanız, nerede ihtiyaç duyduğumuzu biliyor olmanız bizim için yeterli. İlerleyen videolarda yüz topolojisi konulu videolarda bazı alanları hızlandırmam gerekecek. Belirli bir miktar yol alanlar bir yerden sonra anlatım videolarından ziyade timelapse videolarıyla konuyu daha rahat anladığını fark edecektir. Çünkü timelapse videoları bir işin hızlı bir şekilde aşamalarını gösterdiği için size daha çok katkı sağlamaya başlayacaktır. Temel konular ne kadar pekiştirirseniz izlediğiniz herhangi bir yabancı videoda veya hızlandırılmış bir videoda o kişinin ne yaptığını daha iyi anlarsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.